Selamünaleyküm. yirmi üç Aralık iki bin yirmi dört Pazartesi. Arkadaşlar çok güzel bir Ankara'da hava var. Ee, muazzam güzel. Kapalı ama açık. Ee, bulutlu ama yani öyle sis mis yok gördüğünüz gibi. Şurada yüksekten gelen kuş da bizim dün kuşların yanına kalkan dumanlı takkalı. Evet, iyi kapandı. Bakalım oynayacak mı? Bir on beş yirmi dakikadır uçuyor arkadaşlar. Evet, kapattı. Evet, güzel de hareketler yaptı. Kuşları da açtım altına. Bunlar üç kardeş arkadaşlar. İsteyene sahiplendirebiliriz. Videolarımıza desteklerinizi de bekliyoruz. Bugün biliyorsunuz pazartesi ve perşembe günleri kendi kuşlarımdan sahiplendirme yapıyorum. Arkadaşlar uğraşınca bu kuşlardan kuş çıkıyor. Yani hemen hemen her yavrumuzu da çekiyoruz. Bakın bu yerde gördüğünüz kuşların hepsinin kanatlarını bekliyoruz. Kanadı kimi bir iki kalmış. Şu aynalı erkek. Ee, çok uzun, güzel mesafeli, bayağı canlı yayında yaptım. Güzel oynayan erkek. Burada hepsi uçmuş. Bir şu takkalı kuyruk dişiyi uçurmadım. O da ikeleşti. Hepsini kimini uçuracağız, kimini kanat bekliyoruz. Ee, bakın yanar dönerler falan, baş kanatları gelecek. Yanar Arap perçemlinin yavrusu, dumanlı dişiyle. Bu da büyüyen yavru. Bakın yine kapandı, geldi. Yani çalışıyor. Elinden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyor hayvan. Ya arkadaşlar vakit yok. Yoksa uğraşsam çok kuş oynatırım. Değişik kuşlar da var. Ee, ama şey yapamıyoruz. Mesela bunun bu şu kardeşinde daha çok takla var. Takla perçem var bir tane orada. O da bunun yumurta kardeşi. Çanak ikizi. Dün biliyorsunuz şurada açık kirli de kendini yere çarptı. Kuyruğunu açamıyor. Bakalım bugün açacak mı? Hiç dışarı çıkarmadım ama dün ondan sonra kalktı, kuyruk sopa gibi duruyor. Uğraşıyoruz arkadaşlar. Mücadeleye devam. İşimizin başındayız. Şundan bir iki hareket çekeyim. Sonra diğer uçurduğumuz gök çok güzeldi dün. Bakalım gök ne yapacak. Kapandı. Hafif hafif alçaltıyor. Evet. İki takla yaptı. İnecek herhalde. Tekrar oynadı çünkü.
Evet geldi. Arkadaşlar böyle yalan yanlış geliyor, bir şeyler yapıyor ama hemen yükseğe çıkıyor. Aferin hadi. Ha, şöyle. Bakın şimdi hemen basıyor gidiyor. Bak. Basıyor gidiyor dedik, inadına gitmedi. Hadi gir in bakalım, inebileceğim. Evet şimdi gitti. Gitti ama çabuk döndü. Yine yükseldi. Hareketleri çok güzel. Canlı seyretmek lazım bunu. Hemen yükseliyor yani. Bir anda yükselmiş oluyor. Bakın güzel kapanıyor. Kuşlar kenara girmiş. Yoksa inecek. İnmek için yer kolluyor da. Şunları biraz ortaya süreyim. Bunun annesi müthiş atıyordu. O platinekli dumanlı. Evet bakın kapandı. Girecek, aşağı girecek. Ah, kuşların sesini duydu, orada oynadı. Arkadaşlar biraz içeri girdim, ısındım. Biraz canlı yayında kupaya uçuran arkadaşım var, kuş. Onu izledim. Ee, kuş da inmelik oldu ama güzel hareketleri var. Bakın aşağıya geliyor. altı yedi metreye kadar gelip şuradan, yani bu taraftan gelip kurtardığı oyunlar var. Ne tarafa gitti? Şimdi gelirse çekerim. Ama oturuyorum. Hava çok güzel maşallah. Hamza da oradan kuş uçurmaya başladı. Hamza'yı da çekelim. Boş geçmeyelim. Bak şu çatıdaki yabaniler Hamza'nın <laughs> diyeceğim de. Şu altı tane uçuyor arkadaşlar. Ama gözükmüyor mu buradan? Zoom sonda gözükmesi lazım. altı yedi tane. Heh, şimdi gördüm, göründü. Evet şu anda altmış yetmiş metrede uçuyorlar. Yavruları kaldırmış. İşteydi Hamza. Bizimki de yükselmiş. O da kırk kırk beş metrelerde.
Güzel kapandı. Çok güzel, çok güzel. Daha dönecek. Tutturamadı. Niyetlendi ama tutturamadı. Oturduğum yerde de çekilmiyor. Bakın bu sefer bence girecek. Evet, tam yerini aldı. Kapandı, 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 kapandı. Çok güzel, çok güzel. Haydi. <laughs> Yine yemedi. Tekrar deniyor. Haydi. Kapandı, kapandı. Güzel, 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 güzel. Biraz çılgın olacak. Bunlar, bunlar gökün kanı ağır basıyor. Göklerin tarafı. Göklerde çılgın bir atış var zaten. Benim eski göklerim. Kirlilerden çıkanlar değil. Onların üzerine kuş tanımam ya. Atışta da kaçış, kaçışta da. Şöyle bir açığa çıkın da gelsin. Görmüyor. Arkadaşlar video uzuyor böyle de yapacak bir şey yok. Evet. Geldi, geldi, geldi. Aferin. Vur. Aferin. İşte olay bu.